Merhaba yine arkadaşlar, ben TheFlyingram. Bu Path of Exile rehberi videosunda iki lig mekaniğine değineceğiz. Bir tanesi Delirium, diğeri de Breach. Bu ikisini beraber seçmemin sebebi temelinde iki mekaniğin de aynı çalışması aslında. Yani şu şekilde map'te bir encounter'ınız var. Onu tamamladığınız zaman yaratıkları öldürdükçe splinter'lar topluyorsunuz. Bu splinter'lar da ayrı bir bölgeye, map dışı, o mekaniğe bağlı bir bölgeye gitmenizi sağlıyor. Tabii ki bu iki mekanik arasında ciddi farklar var ama temelleri birbirine yakın olduğu için aynı videoya dahil etmek istedim. Başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Kanala abone olmadıysanız olabilirsiniz. Kamyon yüküyle Path of Exile videomuz var ve daha fazlaları da gelecek. Başka oyunlara da yer veriyoruz kanalda. Hadi başlayalım. Delirium. Delirium, Path of Exile'ın belki de ilk ciddi Juice mekaniklerinden bir tanesi. Şu şekilde çalışıyor. Normal maplerde bulunduğunuz instance'larda karşılaştığınız Delirium'un bir aynası var. O aynanın önüne geldiğiniz zaman kendi yansımanızı da görebiliyorsunuz zaten. Şık bir etkisi var öyle. Ekran kartınıza çok zararı var, haberiniz olsun Delirium'un. Biraz yüklenen, sistemi zorlayan bir mekanik. Neyse, siz o aynanın içinden geçtiğiniz zaman bütün map'i bir sis kaplıyor. Delirium sisi. Ama o sis yavaş yavaş çekiliyor. Siz süreye karşı yarışarak sürekli ilerlemeye çalışıyorsunuz. Aynadan ne kadar uzaklaşırsanız sis o kadar yoğunlaşıyor. Ve tabii ki daha fazla delirium yaratıkları çıkmaya başlıyor. Siz delirium aynası etkinken sisin içinde yaratık öldürdüğünüz zaman delirium ödülleri artmaya başlıyor. Ekranın sol altında bir tane ödül görüyorsunuz en başta. Bu ödül her şey olabiliyor işte. Currency, armor, fragment, map gibi şeyler. Bunlara tier atlatıyorsunuz yaratık öldürerek. Belli bir sayıya ulaşınca işte o 1 yazıyorsa 2 oluyor, 3 oluyor. 3 olduğu zaman bir ödül daha ekleniyor, o da birden saymaya başlıyor. 5 olduğu zaman bir ödül daha ekleniyor gibi gibi sürekli arttırabiliyorsunuz gelebilecek ödülleri. Tabii ki süreye karşı yarıştığınız için bunu çok uçurmak mümkün değil ama Atlas pasifleriyle destekleyebiliyorsunuz bu durumu. Ayna dışında Delirious Map denen bir şey var. Delirious Map, Delirium orblarla yapılabiliyor ya da dümdüz Delirious Map de düşürebiliyorsunuz Delirious aynanın olduğu bölgelerde. Bu Delirious Map'lerde zamana karşı yarışma gibi bir derdiniz yok. Sis kalıcı oluyor ama normalden çok daha zorlu map'ler. Çünkü Delirious Effect çok sıkıntılı bir efekt. Doğrudan damage reduction veriyor yaratıklara. Her şeye karşı damage reduction veriyor ve her seviyesinde de bunlar artıyor. Yani bir tane Delirium Orb bastıysanız %20 Delirious Effect alıyorsunuz. 5 taneye kadar basabiliyorsunuz. %100 Delirious Map belki duymuşsunuzdur.
Bazı oyuncuların mesela endgame hedefi odur işte %100 Delirious Tier 16, yanında Nemesis'li, Beyond'lu, Cartlı, Curtlu map döneceğim. O zaman karakterim olmuştur derler. Çok bunu hedefleyen build'lar isteyen şeyler bunlar. Delirious %100 özellikle. Dikkatli olun. Ama Delirious %20'yi 40'ları falan çoğu çalışan build yapabilir. Şimdi peki bu Delirium Encounter'larında biz nasıl ödüller alabiliyoruz? Normal random gelen currency'nin, map'in, cart'ın, curt'un dışında. Bir, Simulacrum Splinter'lar alıyoruz. Map içinde yaptıklarımızın sonunda alıyoruz bunu. Yani Delirium patladı, sis kalktı, kapandığı zaman. Delirious map'lerde yaptığımızda da ödülleri her bir tier atlattığımızda yere düşüyor. Ne geldiyse artık. Bunlara Simulacrum Splinter'lar da dahil. Bu Splinter'ları 300 tane yaptığımız zaman Simulacrum map'ine dönüşüyor. Onu map device'e koyuyoruz ve giriyoruz. Simulacrum'u anlatacağım. Şimdi nasıl toplanacağını anlattım sadece. Bunun dışında Delirium'un en ciddi, oyuna en çok etki eden drop'u Cluster Jewel'lar. Pek çok build'ın endgame halinde en az bir tane large cluster vardır mesela. Cluster Jewel'lar ne işe yarıyor? Pasif ağacınızda gördüğünüz birazcık daha kıvrımlı olan, genelde ağacın sonlarında olan, yani dışarı doğru açılabilecek yerlerde olan large jewel soketlere takılabilen, ağacınızı daha da büyütebildiğiniz ve modifiye edebildiğiniz, kendilerine has bir pasif skill havuzu olan jewel'lar. Bunların 3 seviyesi var: Small, Medium, Large diye. Şöyle de koşullar var. Small cluster jewel'ların en az 2, en fazla 3 node'u olabiliyor. Bunlardan bir tanesi de key node olabiliyor. Yani özel bir pasif. Geri kalanı ufak tefek şeyler, işte maksimum can, resist, attribute gibi şeyler bulabiliyorsunuz diğer small node'lardan da. Tabii ki cluster'ın ne olduğuna da bağlı olarak değişkenlik gösterebiliyor bu. Mesela mana reserve efficiency arttıran cluster'lar var. Onun small'larında mana reserve'ler oluyor. Bunun yanında da bir tane büyük. Çoğu zaman Cluster Jewel ne kadar az pasif puanla sahipse o kadar değerli oluyor. Bir iki istisna dışında minion build'ları mesela large cluster'da fazla soket arayabiliyor. Neyse, bu limitler ne? Small'larda 2 ile 3 arası olabiliyor. Medium'larda 4 ile 6 arası olabiliyor. Large'larda da 8 ile 12 arası. Aynı zamanda da işte small'lara bir tane büyük pasif, medium'lara iki tane büyük pasif, large'lara 3 tane büyük pasif gelebiliyor. Bu cluster'lar ligin metasına göre, oynadığınız build'a göre işlevselliğini yitirebilir veya çok iyi olabilir. Hepsine tek tek değinemem maalesef. Ama genel olarak şöyle düşünün. Large cluster'larda 8 pasif değerli olabilir. Gelebilecek en düşük pasif sayısı, çünkü daha az puan harcayacaksın anlamına geliyor. Medium'larda 4 ya da 5 çok fark etmiyor. O rotanızı bozmuyor 5 puan olursa. Small'larda işler çok karışıyor. Kimisi için 2 çok iyi, kimisi için 3 çok iyi. O durumda da oynadığınız ligde Ne para ediyor, hangi build'lar oynanıyor bilmeniz lazım. Siz bu videoyu bir sene sonra izleyecekseniz benim şu an vereceğim tavsiyeler geçersiz olabilir ekonomi konusunda. O yüzden lafı çok uzatmıyorum burada. Ama şu aklınızda olsun. Delirium'un oyuna en fazla etki eden parçası Cluster Jewel'lar. Şimdi map dışındaki versiyonuna gelelim. Simulacrum. Simulacrum da başlı başına ayrı bir challenge aslında. Ve bazı build'ların yapması neredeyse imkansız. Ne kadar güçlü de olsa. Şöyle düşünün. Simulacrum basit başlıyor. 30 wave'e kadar yolu var. Siz bir wave yapıyorsunuz. Biraz daha güçlü ikinci wave geliyor. Her seferinde ödüller de değişiyor. Ama karşılaştığınız yaratıkların modları da değişiyor. Oturmuş bir build'ın ilk 20 wave'i yapması çok zor değil. Ama 20'den sonra işler çok karışıyor. Onu da sonradan getirdiler. 30'a kadar çıkardılar Simulacrum wave'lerini. İnanılmaz zorlaşıyor. Defansı çok artıyor yaratıkların. Çok ciddi bir penetration'ı bulunan bir build'a ihtiyaç var çoğu zaman. Chaos Damage'ın ciddi sıkıntı çektiği nadir yerlerden biri Simulacrum. Çünkü Simulacrum'da denk geldiğiniz bosslardan biri Kosis. Kendi kendine zaten çok ciddi Chaos Resist'e sahip. Bunun üzerine de Simulacrum modları arasında ekstra Chaos Resist gelirse ölümsüz gibi bir şey olabiliyor. Hani ölmeseniz de roadblock diyebileceğimiz, yani ilerlemenizi engelleyecek şeyler olabiliyor Simulacrum'da. Ama genel olarak şöyle düşünün, yani map'te yaptığınız Delirium'un dar bir alana hızlandırılmış vaziyette yansıtılmış hali Simulacrum. Simulacrum Splinter dışında da maplerde düşürebildiğiniz her şeyi düşürüyor yine. Delirium ödülü olarak gelebilecek. Yani Cluster Jewel'ları düşürebiliyor, bol bol Scarab atabiliyor, Currency atabiliyor, Delirium Unique'lerini atabiliyor. Tabi bunlar için bosslarını kesmeniz gerekiyor. İki tane de boss'u var, Omniphobia ve Kosis diye. Pek bir esprileri yok. Kocamanlar, biraz hantallar, vurdukları zaman öldürüyorlar defansınız zayıfsa. Özetleyecek olursak, Delirium, zamana karşı yarış, ilerledikçe daha güçlü yaratıklar, daha fazla ödül ve Cluster Jewel'lar. Biraz daha zorlamak istiyorsanız kendinizi de Delirium Orb'larla Delirious Map'ler yapılabilir veya Simulacrum denenebilir. Şimdi sıradaki mekaniğe geçelim. Evet, sıradaki mekaniğimiz Breach. Hadi başlayalım. Bir map'e girdiğiniz zaman mor bir çubuk gibi bir şeyin üstüne geldiğinizde açılmaya başlayacak. Breach yaratıkları çullanacak üstünüze. Siz bunları öldürdükçe ve denk geliyorsanız bu clasp hand şeklinde görünen şeyleri tıkladıkça o öldürdüğünüz Breach yaratığının lord'u kimse artık ona bağlı olan splinterları düşüreceksiniz. Aynı zamanda Breach'e ait bazı şeyler var. Mesela Portal Gem veya Portal Gem kartı düşürebiliyorsunuz Breach'lerden ve Breach yüzükleri düşürebiliyorsunuz. Breach yüzükleri bir Breach'in içindeyken size iki kat bonus veriyor. İşe yaramaz, çok kötü takılar zaten çoğu filtrede Gizliyor onları. Breach yüzüklerine bir güncelleme gelirse bu videoya da bir not düşerim. Şu an Breach yüzüğü oyunda olmayan bir şeymiş gibi düşünün siz. Onun dışında map içinde yaptığınız breach'lerde Splinter topluyorsunuz. Bu Splinter'lar 100 tane olduğu zaman tekabül eden Lord'un bölgesine yolluyor sizi. Bunların seviyeleri var tabii ki. Ash ve Tool biraz zayıf kalıyor. 70 level bölgeler. Uul Netol biraz daha üzeri. Chayula en güçlüleri arasında. Ve bu Breach Stone'ları geliştirme opsiyonlarımız var Syndicate'le. Bunların seviyelerini arttırabiliyoruz. Arttırdığımız zaman daha yüksek bölgelerde çıkmış oluyor bu Breach Lord'ları, bu Breach bölgeleri ve daha iyi XP veriyor. Breach bölgelerinin esas esprisi aslında çok ciddi level kasılabilmesi. Bazı Breach unique'leri ligin belli aşamalarında iyi para edebiliyor, özellikle ilk günler veya yine meta'ya göre çok popüler olan bir eşya varsa, ama onun dışında bir aşamadan sonra değerleri inanılmaz düşüyor. Çünkü Breach sık yapılan ve kolay yapılan bir şey. Çoğu oyuncunun böyle hadi birkaç tane level alayım ya da arkadaşımı level'layayım şeklinde girdiği bir yer olduğu için Breach unique'leri de haliyle bol bol düşüyor. Bu unique'lerden belki en çok dikkat edebileceğiniz şey Skin of the Loyal. Bunu geliştirebiliyoruz. Yine Chayula'dan düşüyor ve Chayula'dan düşen Blessing eşyası ile Skin of the Loyal, Skin of the Lords'a dönüştürülebiliyor. Buna dönüştürüldüğü zaman özel bir keystone alıyor bedavadan. Ama eşyanın en kırık yanlarından biri üzerindeki soketlerin rengi değiştirilemiyor. O yüzden bu eşyayı satacaksanız soket renklerine göre aramanız gerekiyor. Aynı zamanda da o keystone ne kadar popüler. Bazen inanılmaz para edebiliyor. Bazen renk uyumu çok kötü olduğu için, kimsenin kullandığı bir kombinasyon olmadığı için hiç para etmeyebiliyor. Ama mükemmel Skin of the Lords bazı build'ların vazgeçilmezidir. O yüzden ligin ilerleyen zamanlarında da bundan para kazanma şansınız var ufak da olsa. Ha, Breach'in kendisini yapmak durumunda mısınız? Değilsiniz. Breach Stone'ları satabilirsiniz. Ya da doğrudan satmayıp flipleyebilirsiniz. Öyle bir sistem var. Mesela Chayula her zaman iyi para eder. Bu ligki fiyatını bilmiyorum gerçi ama yani 100 kaos 1 exalt civarı bir fiyatı olur Chayula taşının mesela. Biraz daha aşağılara, yani 50-60 kaoslara düştüğünü de gördüm de inanılmaz <laughs> nadir senaryolar, inanılmaz saçma lig ekonomilerinde. Siz gidip mesela Harvest'ta dandik bir Breachstone atıp, atıyorum Ash'tir, Tool'dur, para etmeyen Breachstone'lardan birini atıp bunu Chayula'ya çevirebilirsiniz. O şekilde onun flipiyle uğraşan çok var. Tabii ki Harvest'ta bunların gelmesi, onları biriktirmek, beklemek gerekiyor. Bu işte uğraşmak gerekiyor. Siz zaten Harvest'la ilgileniyorsanız ama bunun farkındasınızdır yani. Pek çok şeyi flipleyebiliyorsunuz. Yani aynı aileden olan az para eden şeylerin üst versiyonlarını Harvest'la edinebilirsiniz mesela. Bu Breach için de geçerli. Efendim, bu video bu kadar. Path of Exile hakkında merak ettiğiniz başka şeyler varsa Veya benim diğer içeriklerimi merak ediyorsanız kanala abone olmanızı hatırlatırım. Onun dışında PoE 101 playlistimiz var bir tane. Güncellemeye devam edeceğiz. Path of Exile hakkında öğrenmeniz gereken hemen hemen her şeyi oraya koymaya çalışıyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi oyunlar dilerim. Hoşçakalın.